Bilir sonuçlar hesaba katılmıyor. Bütün sonuçlar görülemez ama eğer siz insan haklarını biliyorsanız, ülkenin koşullarını da biliyorsanız bir kısım yaratacakları bir kısım sonuçları önceden görebilirsiniz. Yani katıl. Neden? Benim görebildiğim kadarıyla bunların en temel nedeni insan haklarının ne olduğuna ilişkin bilgi eksikliğidir. O kadar sözü ediliyor ama insan hakları etrafında dolanıp duruluyor ama ne sorusuna çok seyrek bir cevap buluyoruz literatürde de. Bu bilgi eksikliği dolayısıyla olan bitenler ile insan hakları arasında bağlantı kuramamayı gösteren bir örnek, İngiltere'de Covid-19'la savaşmak için önce uygulanmak isteyen sonra da vazgeçilen sürü bağışıklığıdır. Sürü bağışıklığı sağlık hakkına aykırı bir şeydir. Bu kadar ileri bir ülkede bu yapılabiliyorsa demek ki insan hakları bilinmiyor. Ne olduğu, ne talep ettiği bilinmiyor. Ayrıca yaşadığımız pandemi sırasındaki bazı kısıtlamalara açık bir insan hakları ve özgürlükler kavramıyla bakıldığında bunların bu beden benimdir pankartlarıyla sokağa dökülen insanların kabul ettiği gibi bir insan hakkı kısıtlaması olmadığı ve neden olmadığı, hele hele bir temel özgürlük hakkının kısıtlaması hiç olmadığını görebilir. Bizden bir örnek vereyim. Bizden de bir örnek vereyim. İngiltere'den bir tane verdik de. Bir öğrencimin bana anlattığıdır bu. 50 binden... Tamam. Siz ayarlayın, ben kendi sesimi duyuyorum. 50 binden çok insanımızı yitirdiğimiz Şubat 23 depreminden sonra hasar tespiti hakkında ilgili makama gittiğinde ilkokuldan sınıf arkadaşı olan ilgili ona iyilik yapmak niyetiyle, asıl hazin olan o, iyilik yapmak niyetiyle evinin yıkılmayı gerektirecek kadar hasar görmediğine ilişkin bir belge vermeyi önermiş. Öğrencimin buna çok şaşırdığını görünce de ve önerisini reddedince bu defa görevli şaşırmış. Çünkü herkes böyle bir şey istiyor.
Bu örnekleri insan haklarından bunca söz edilmesine rağmen insan hakları ile somut olaylar arasında nasıl bağlantı kurulamadığını belirtmek için verdim. Bu da insan haklarının ne olduğunun pek bilinmediğini bize gösteriyor. Var mı aranızda biliniyor diyecek? <coughs> Affedersiniz. Bugün burada insan hakları nedir sorusuna benim verdiğim cevabı ve bu bilginin insan haklarını korumasındaki rolünü, bu çerçeve içinde de belediyelerin ne gibi görevleri olduğu, olması gerektiği konusunda birkaç düşüncemi size sunacağım. Değerli konuklar, insan hakları nedir? Bu ilk bakışta çok yalın soru, insan haklarına ilişkin teorik çalışmalar için olduğu kadar insan haklarının uygulaması için de en önemli sorudur. Çünkü bunun cevabı insan haklarını diğer haklardan ayırt edebilmek kriterini oluşturuyor. Çünkü bütün haklar insan hakları değildir tabii. Hak derken, birinin bir hakkından söz ederken bunun o insana muhakkak verilmesi, sağlanması gerektiğini kastediyoruz. Ona borçlu olduğumuz bir şeyi ya da muameleyi kastediyoruz. O takdirde de insan hakları sözü her bir insana ve bütün insanlara borçlu olunan muameleyi, aynı zamanda da herkesin ve her birimizin başka insanlara göstermesi gereken muameleyi, borcu olan muameleleri dile getiriyor. Dikkat ederseniz insan hakları hep pasif olarak, edilgen olarak dile getiriliyor. Herkesin şu hakkı vardır, bu hakkı vardır. Ama asıl önemli olan aktif yanı. Yani her insanın başka insana yapılması gereken bir muamele olarak insan hakları. O unutuluyor. Biraz da bir dile getiriş biçimi de bunun etkisi, bunda etkisi vardır ama onu hiç unutmamak gerekir. Yani insan haklarını sadece muamele görme ilkeleri olarak değil, aynı zamanda muamele etme ilkeleri olarak görmek çok önemli. Düşünce özgürlüğü hakkı, güvenlik hakkı, beslenme hakkı, barınma hakkı ve bu gibi haklar bir kişinin insanlaşması için ona muhakkak sağlanması gerekenlerdir. Tabii istisnalar olabilir ama her insan için her insana sağlanması gerekenlerdir.
İnsan hakları her şeyden önce bir fikir, bir düşüncedir. İnsanların tarihe getirdikleri çok farklı değere sahip çeşitli düşüncelerden biri. Şu düşünce: İnsanlar insan oldukları için, ben diyorum tavuk ya da fil olmadıkları için, hayvanseverler bana kızmasın. Yani bazı özellikleri olan insan türünün üyeleri oldukları için, yediğimiz ekmeği yapmış, her an kullandığımız elektriğin çeşitli kullanımlarını bulmuş, bazılarımızın okuduğu Küçük Prens'i yazmış, hakkaniyet düşüncesini getirmiş, Ombudsman kurumunu kurmuş bir türün üyeleri oldukları için. Örnekleri çoğaltabiliriz tabii. Özel bir muamele görmeleri gerektiği düşüncesi. Kişiler birbirine öyle bir şekilde muamele etmeli ki, insan türünün bu olanaklarını gerçekleştirebilsinler diye düşünülüyor. Çünkü gerçeklikte insanların çoğu birbirine böyle muamele etmiyor. Ya da başka insanların bu olanakları gerçekleştirebilmeleri için gerekli olan koşulların oluşmasını bilerek ya da bilmeyerek engelliyor. <coughs> İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin birinci maddesinde şöyle deniyor. Bütün insanlar haklar ve onur değer bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdanla donatılmışlardır ve birbirine kardeşçe davranmalıdırlar. Bunu söylerken de dile getirilmeye niyetlenen bu olsa gerek. Bu madde yanılmıyorsam uluslararası insan hakları belgelerinin temelinde bulunan insan anlayışını, insan hakları anlayışını dile getiren tek maddedir. Çünkü bu türlü bir şeyler belgelerde de bulamıyoruz. Birinci maddede bir tanım yapılıyor iyi kötü. Çok kere problemli bana sorarsanız ama o kadar. İnsanlar başka insanlar tarafından belirli bir şekilde kardeşçe muamele görmeli diyordu, değil mi? Ama nasıl? Tek tek insan hakları bu muameleyi saptamaya çalışıyor. Böylece insan hakları bazı yapısal olanaklarının insanın bazı yapısal olanaklarının gerçekleşebilirliğinin koşullarına ilişkin talepler getiren normlardır.
Değerini bildiğimiz bazı insansal olanakların gerçekleşebilirliğin koşullarına ilişkin ilkeler olarak karşımıza çıkıyor. İnsan haklarıyla dile getirilmek istenen en temelde şöyle bir şeydir. Ancak bu koşullar varsa kişiler normal olarak istisnalar her zaman olabilir, insanın daha önce sözünü ettiğim olanaklarını ve bu arada etik olanaklarını gerçekleştirebilirler. Çünkü etik olanaklar hep unutuluyor. Dikkat ederseniz okullarda insanların bilgisel olanakları geliştiriliyor. Bakın koca şey oluyor. Ne yapıyorlar? Aletler yapıyorlar çeşit çeşit çocuklar okullarda. Ama etik olanaklarını geliştirmeyi düşünen yok. Hala yok. Bazı denemeler yapıldıysa da o da çığırından çıkarıldı. İşte herhangi bir hakkı insan hakkı yapan özellik bu tür muameleye ilişkin bir talep getirmesidir. Kişi açısından bakıldığında etkin ve edilgin anlamda etik muamele ilkeleri ya da normları olan insan haklarına bir de devlet açısından bakmak mümkündür. O zaman insan haklarını bu muameleyi mümkün kılan koşulları dile getiren normlar olarak görülüyor. Başka bir deyişle devlet açısından bakıldığında insan hakları toplumsal ilişkilerin düzenlenmesinde dayanılacak normlardır. Yani çeşitli düzeylerde hukukun oluşturmasında, türetilmesinde hareket edilecek temel öncüllerdir ve kamu işlerinin yönetimini belirleyecek normlar. Pozitif hukuk bunlara göre türetildiğinde ve kamu işleri bunlara göre yönetildiğinde kişiler her biri yapabileceği ölçüde insanın, yani insan türünün daha önce sözünü ettiğim yapısal olanaklarını gerçekleştirebilirler. İşte insan hakları toplumsal düzenlemeler için, hukuk ve siyaset için etik ilkeler getirme girişimidir. Ama hala gerek teoride gerek pratikte oldukça cılız bir durumda. Vurgulamak istediği bir nokta da şudur. Bugün yaygın bir şekilde kabul edildiği gibi insan hakları hukuk değildir. Hukukçular varsa burada bana kızmasın. Hukukun türetileceği öncüllerdir. Farklı gerçeklik koşullarında adaleti gerçekleştirebilecek hukuku düşünüyorsak tabii.
Çünkü haksızlıklara yol açan, hatta insan hakları ihlallerine yol açan düzenlemeler de görüyoruz. Hukuk görüyoruz yani. Hukuk demokratik ülkelerde parmakla oluşturulduğu zaman rahatlıkla insan haklarına aykırı yasalarda yürürlüğe konabiliyor, kabul edilebiliyor. Uluslararası insan hakları belgeleri de yasalar ya da anayasalar değildir. Devletin söz edimleridir. Speech acts, felsefede bir görüştür bu. Söz edimleri. Böyle bir belge imzalayan bir devlet, diğer devletlere ama her şeyden önce kendi yurttaşlarına verdiği bir sözdür. Çağın ve ülkenin gerçeklik koşullarında yapılacak toplumsal düzenlemelerin başka normlara ve düşüncelere göre değil ya da çıkarlara göre değil, o evrensel normlara göre, insan olan herkes için muamele talepleri getiren bu normlara göre yapılacağı ve kamunun onlara göre yönetileceği sözü. İşte bu düzenlemelerin ana gerçekleştiricilerden biri de belediyelerdir. Yerelleştirmek bunları bulabilmek demektir. Yani o koşullarda insan, o mevcut gerçeklik koşullarında herhangi bir hakkın, beslenme hakkının, ne bileyim sağlık hakkının korunması için yapılması gerekenleri bulmak. Ve yapmak tabii, yalnız bulmak değil de yapmak. İnsan hakları kişi haklarıdır. Ama bütün kişi hakları insan hakları değildir. Şimdi bu söylediğim, önerdiğim ölçütle kişi haklarına baktığımızda görürüz ki her kişiyle ilgilerinde birbirine bağlı olmakla birlikte ve bir bütün oluşturmakla birlikte talepler olarak önemli farklar gösterirler. Bu taleplerden bir kısmı insanın yapısal olanaklarıyla doğrudan doğruya ilgilidir. Başka bir kısmı da bu olanakların geliştirilmesi için genel olarak gerekli ön koşullarla ilgilidir. Ama bazı kişi hakları da vardır ki değişken koşullarla ilgilidir. İşte belediyelerin görevlerinin önemli bir kısmı bunların korunmasıyla ilgilidir. Bunun için ben insan hakları terimini ilk iki tür talepler için kullanmak istiyorum ve insan hakları kavramına kişinin güvenliğine ilişkin talepleri ve veya temel özgürlükleriyle insanın yapısal olanaklarını korumanın genel olarak ön koşullarına ilişkin talepleri, sağlık için gerekli yaşama düzeyi, eğitim için Gerekenleri kapsatmanın uygun olduğunu düşünüyorum. İlk tür haklara doğrudan doğruya korunan haklar diyorum. İkinci türden haklara da dolaylı olarak korunan haklar diyorum. İlk türden talepler, haklar yani, doğrudan doğruya insanın yapısal olanaklarının gerçekleştirilebilmesiyle ilgilidir. İnsana özgü etkinlikleri gerçekleştirirken kişilere dokunulmamasını talep ediyor. Ama dikkat, o türlü etkinlikler gerçekleştirirken, canının istediğini yaparken değil, öterken ya da hakaret ederken değil. Bir devlet tarafından verilemeyecek ancak kişilerde kişilere saygı görebilecek hakları koruma talebinde bulunurlar. Devlet görevlileri de kişilerdir. Kamu görevlisidir ama bir insandır o da, bir kişidir. Kendisi bir şeyler yapıyor ve sorumluluğunu taşıyor. Böylece bu haklara saygı etik bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Bu haklar konusunda devletin rolü ihlal edilmesini önlemek, ihlal edildiği zaman da dengeyi yeniden kurmaktır. Ya da devletten bu beklenir. Bu hakların korunması ancak onları ihlal etme girişimleri olduğu zaman söz konusu olabildiğinden devletin bu hakları koruması, bu hakları yasaların güvencesi altına alması demektir. Yani bu hakların ihlal edilmesini yasalarla önlemeye çalışması, ihlal edildiği zaman da çeşitli organlarıyla araya girmesi demektir. Geleneksel adlarıyla kişi özgürlüğü ve güvenliği gibi haklar ve gerektirdikleri, yani hiç kimsenin esir ya da köle durumunda tutulmaması, hiç kimseye işkence ya da acımasız insanlık dışı aşağılayıcı muamele edilmemesi, bu tür ceza verilmemesi, hiç kimsenin keyfi olarak tutuklanmaması ile düşünce, kanaat, barışçı bir şekilde toplanma özgürlükleri gibi özgürlükler bu tür haklardandır. Herkesten insan olmanın değerine dokunmama talebinde bulunurlar. Dokunma diyor. Bir şey yap demiyor, dokunma. Ama ne zaman işte? Onu hiç unutmamak gerekir. Çünkü bu unutuluyor ve insanlar canının çektiğini yapınca insan haklarıyla savunmaya kalkışıyor. Temel özgürlükler denen özgürlükler bu kişi haklarının yasal güvenceleridir. Bir kişi insan olarak olanaklarını gerçekleştirirken o kişiye hiçbir nedenle hiç kimsenin dokunmamasını güvence altına alırlar. Yasal geçerliliği olan bir belgede yer almaları herkesten istenebilmelerini güvence altına alır. Ama bu haklara saygı gösterilmesini sağlamaz tabii. Onun sağlanması için başka iş, başta belirli şekilde yapılan eğitim gerekli.
İşte bu haklar bütün insanların eşit olduğu hakların bir kısmını oluşturuyor. Benim doğrudan doğruya korunan haklar dediğim. Bu hakları saygı gösterildiği yerde ilgili özgürlükler vardır. Hep hak ve özgürlükler deniliyor. Oysa özgürlükler haktır. Düşünce özgürlüğü hakkı. Yani hak ve özgürlük paralel şeyler değildir. Ama öyle alışıldı, öyle söyleniyor. Bu haklara saygı gösterilmediği yerde güvensizlik ya da anarşi ve terör egemen. Ve devlet organları tarafından ihlal edildikleri yerde orada baskı vardır demektir. Televizyonda bir tek defa haberleri izlemek, dünyada olan biten konusunda bir fikir edinmek için yeter. Herkes bütün insanların onur bakımından eşit olduğunu resmen ilan ediyorsa da, dünyamızın dört bucağında neredeyse her yerde güvensizlik ve baskı egemendir çeşitli derecelerde. Değerli konuklar, bütün insanların eşit olduğu, her kişinin insan olarak sahip olduğu, yani tanınmaları söz konusu olmayan, gerektirdiklerinin yerine getirilmesi söz konusu olan bir grup temel hak daha vardır. Bunlar her kişiye insan olarak olanakların geliştirebilmesini sağlayan ön koşullara ilişkin taleplerdir. Sağlık için gerekli yaşama düzeyi, barınma, beslenme bu tür haklardandır. Bu haklarda dolaylı korunan dediğim haklardır. Bu haklarla ilgili karşılaşılan güçlük şudur. Bu hakların sağlanması başka bir tür haklara bağlıdır. Ancak dolaylı olarak devletin kişilere tanıdığı haklar, sosyal, ekonomik ve siyasal haklar ve çoğu ve kamu kuruluşlarıyla korunabilen haklardır. Ama bütün bunlar siyasal kararlara bağlı. İlk grup insan haklarının tersine bu hakların korunması kişilere doğrudan doğruya bağlı değil, bir ülkede yapılan düzenlemelere ve alınan siyasal kararlara bağlıdır. Bir ülkede o ülkenin koşullarına göre sınırları farklı genişliklerde çizilebilecek haklar olan bu tanınan haklar aracılığıyla korunabilirler. Yani kişilere sağlanabilirler. Bu haklara çizilen sınırların Aracı oldukları hakları koruyup koruyamaması, bu sınırların bir ülkedeki bütün yurttaşların temel haklarda eşitliğiyle hesaba katarak çizilip çizilmediklerine bağlıdır. Çünkü bunlar bütün insanların eşit olduğu hakların korunmasına araç olsa bile bir devlette bütün yurttaşların eşit olduğu haklardır. Yani aynı değildir, temel hak değildir bunlar. Belgelerde görüyorsunuz sosyal ekonomik haklar insan hakkı sayılıyor. Değildir derim. Çizilen sınırlardır. İşte belediyelerin görevleri bu hakların, bu son dediğim hakların korunmasıyla ilgilidir. Bu korumanın yerel koşullarda gerektirdiklerinin yerine getirilmesiyle ilgilidir. Şimdi insan haklarının kişilerde insanın olanaklarını koruma talepleri olarak ortaya koyduğumuzda, yani insan olarak yapısal olanaklarını gerçekleştirirken hiçbir insanı doğrudan doğruya ya da dolaylı olarak engellememe, ancak ve ancak bunda engellememe talebinde bulunan pratik ilkeler olarak ortaya koyduğumuzda, insan haklarının sınırlandırabileceğini şu veya bu şekilde ileri sürmek, sosyal ve ekonomik hakların da bir ülkedeki koşullara göre sınırlandırılmasına şu veya bu şekilde karşı çıkmak, her biri kendi çıkarları peşinde koşan ve birbiriyle kaçınılmazcasına çarpışan kişi ve grup çıkarlarını görmemezlikten gelmektir. Bugün sömürüyü ve terörizmi görmemezlikten gelmektir. Tanınan hakların sınırlandırmasına her karşı çıkma, er geç çıkarların sınırlandırmaması talebine dönüşür. Ve insanların diğer canlı varlıklarla ortak özellikleri de sahip olduğunu unutmamamız gerekir. Hayvan tarafımız da var. İşte değerli arkadaşlarım, belediyelerden beklenen hukukla tanınan haklar aracılığıyla korunabilen hakların korunabilmesi için beslenme, barınma, eğitim gibi bu dolaylı korunan haklar dediğim haklar yerel koşullarda o belirli ilin veya ilçenin koşullarında korunabilmesi için yapılması gerektirdiklerini yerine getiren çalışmalar gerçekleştirmektir. Bunların bir kısmı bizde Belediye Kanunu'nun 3. bölümünde 14. ve 15. maddelerinde yer alıyor ama yetmiyor tabii onlar. O epey kaybı. <coughs> Belediyelerin bunları ve henüz orada yer almayan başka bazı çalışmaları yapabilmesi için hangi görev olursa olsun bir belediyede görev alacak kişilerin ek bir eğitim görmesi, meslekleriyle insan hakları arasındaki ilgiyi görmesini sağlayacak bir eğitim alması gerekiyor. Çünkü çok açık değil. Öğrenmediyseniz o ilgiyi göremezsiniz. Ben çok sevdiğim bir örnek var. Siz de yaşamışsınızdır. Binalarda bir merdivenin son basamağı ya yüksek oluyor diğerlerinden ya da alçak oluyor. Orada rahat rahat insan düşebilir. Nitekim öyle şeyler yaşandı. Beyin kanaması geçirdi insan. Bu nedir? Yani mühendisin insan hakları ihlaline yol açmasıdır. Efendim? Yani mesleklerimizin insan haklarıyla bağlantısı açık değildir hala. Onu eğitimde çok ön plana getirmemiz gerekiyor. Ayrıca belirli bir ilde veya ilçede insan haklarının oranın koşullarında yapılması gerekenleri ve nasıl yapılabileceği konusunda kafa yoracak kişilerden oluşan bir kurul da yapabilir bunu. Nitekim Rüştü Kazım Yücelen 2000'li yılların başında İnsan Haklarından sorumlu Devlet Bakanı iken kurulan, hala kağıt üzerinde mevcut olan ama çalıştıklarını pek duymadığım il ve ilçe insan hakları kurulları var. Bunlar yalnızca şekil yerine gelsin diye değil, kuruluş amacını gerçekleştirebilecek şekilde oluşturulduğunda ve çalıştığında bu işi görebilir mesela. Hani zaten hazır bir şey var. Ama oraya görevlendirilen kişilerin biz epey eğitim yaptık böyle kurullara. İnsan hakları eğitiminin 10 yılı Birleşmiş Milletler'in sırasında bu kurullara epey eğitim yaptık. Bir de benim uzaktan gördüğüm acil ihtiyaçlardan birini de izninizle burada dile getirmek istiyorum. Bir kentte inşa edilen binalara oturma izni, iskan müsaadesi, belediyenin ilgili mimar mühendisleri tarafından veriliyor. Öyle değil mi? Belirli bir iştir belediyede. Yine 50 bin insanımızı yitirmeye yol açmış bu depremler, bu mühendislerin de görevini yerine getirmediklerini kanıtlıyor.
Bunu göz önüne alarak belediyelerde oturma izni, iskan müsaadesi verme konusunu yeniden düzenlemek gerekiyor. Mimar ve Mühendisler Odası'nın, Türkiye Barolar Birliği'nin, Türkiye Felsefe Kurumu'nun işbirliğiyle belediyeler topluluklarının da istedikleri takdirde, belediyeler de bu işi yapmak isteyen mimar ve mühendislere bir ek eğitim görmesinin sağlanması ve bu konuda kilit bir noktada bulunduklarının bilincini kazandırabilecek eğitimi görmeden bu göreve atanmamayı sağlayacak bir hukuki düzenlemenin yapılması şu anda bizim koşullarda şart görünüyor. Benim size söyleyeceklerim bu kadar. Sanırım saatimiz de tam.
Hocamıza çok teşekkür ederiz.